Bu gördüğün gibi sorulara taktikle yaklaşmazsan yapabilmen gerçekten çok zor. Gel bir öğrenelim.
Soru bir asal sayı sorusu olduğu için teklik, çiftlik ve bölme bölünebilmeye dikkat etmem lazım. Öncelikle bunu buraya götürdüğümde A artı bir çarpı B artı bir eşittir kırk altı artı on üç C geldiğini görüyorum. Doğru mu? Doğru. Benim burada bak bakmam gereken C sayısı. C sayısı ya tek olabilir ya da çift olabilir. Bunu deneye deneye bulacaksın. Öncelikle C'nin tek olduğunu düşünecek olursan burası tek gelir, burası da tek gelmiş olur. Sol tarafın tek gelmesi için tek çarpı tek gelmesi lazım. Burayı tek getirebilecek tek sayı ikidir. üç kere üçten dokuz yapar burası da. Neden ikidir? Asal olduğu için dokuz eşittir kırk altı artı on üç C yapacak olduğunda kırk altıyı öteki tarafa attığında eksi otuz yedi eşittir on üç C olur. Gördüğün gibi buradan bir asal sayı, bir çözüm gelmiyor. O zaman benim düşünmem gereken C'nin tek olduğu değil, C'nin çift olduğudur. C de çift olacaksa asal olduğu için iki kaçınılmazdır. Zaten bu soruların trik noktası burasıdır. ikiyi verdiğimde sol taraf A artı bir çarpı B artı bir geldi. Sağ taraf kırk altı artı on üç kere ikiden yirmi altı, yetmiş iki geldiğini gördük mü? Gördük. Bak burası yetmiş iki geliyorsa hemen burayı parçalayabilirim. bire yetmiş iki olabilir. ikiye otuz altı olabilir. üçe yirmi dört olabilir. dörde on sekiz olabilir. altıya on iki olabilir ve sekize dokuz olabilir. Terslerini yazmama gerek yok. Neden yok? Çünkü burası A artı bir, burası B artı bir olduğu için aynı sonuçları verecek bize. Bak ben burada baktığımda buradan A değerlerini, buradan B değerlerine bakarsam A artı bir bir ise A sıfır gelecek. Hiç bakmama gerek yok o zaman buraya. Neden? Asal bir sayı gelmedi. Buraya baktığımda A artı bir iki ise A sayısı bir gelecek. Yine asallık getirmediği için bakmama gerek yok. A artı bir üç ise A iki gelir. B artı bir yirmi dört ise B buradan yirmi üç gelir. A artı bir dört ise üç gelir. Burası on yedi gelir. Burası beş gelir. Burası on bir gelir. Burası yedi gelir. Burası sekiz gelir. sekiz asal olmadığı için buna da bakmama gerek yok. C değerine de bakmam lazım. C değeri benim için her ihtimalde iki sayısıdır. Çünkü zaten iki olduğunu bulduk. Şimdi bak burada A artı B artı C'nin alacağı değerlerin toplamı yirmi yedi yapar. Burayı topladığımda on yedi, on dokuz, yirmi iki yapar. Burayı topladığımda on bir, on altı, on sekiz yapar. İşte bize bu alabileceği farklı değerlerin toplamını istiyor. Burayı topladığımda da aradığım cevap altmış yedi oluyor. Zor bir soru ama böyle bakarsan biraz daha işlem yapabilirsin. Umarım anlaşılmıştır. Görüşmek üzere, bay bay.